Herkese merhaba, ben Merlin. Hesaplı Tazeliğe hoş geldiniz. Bugün size derin dondurucuda tavuk nasıl saklanır hakkında ipuçları vereceğim. Önce bütün bir tavuğu iyice yıkayıp temizleyin. Sonra tavuğun üzerindeki suyu temiz bir mutfak bezi yardımıyla güzelce alın ve kurulayın. Tavuğu bütün olarak derin dondurucuda saklamak için bir fırın poşeti kullanabilirsiniz. Tavuğunuzu fırın poşetinin içerisine koyun. Sonra torbanın içerisindeki havayı iyice çıkartın ve ağzını sıkı sıkıya kapatın. Derin dondurucuya koymadan önce muhakkak üzerine tarih yazın ki ne zaman derin dondurucuya attığınızı hatırlayın. Eğer tavuk göğsü, tavuk budu gibi parça etleri muhafaza edecekseniz derin dondurucuda öncelikle böyle hava geçirmeyen kilitli bir buzdolabı poşeti edindiğinizden emin olun. Sonra her bir parçanın suyunu temiz bir mutfak havlusuyla, yine mutfak beziyle alın. Tavuk göğüslerini buzdolabı poşetine koyduktan sonra her bir parçanın arasına şeffaf bir naylon koymayı unutmayın. Çünkü bu şekilde etler birbirine donduğu zaman yapışmayacaktır ve siz çözdürdüğünüz zaman da kolayca çözülecektir. Etleri buzdolabı poşetine koyduktan sonra iyice önce poşetin içerisindeki havayı çıkartın. Ondan sonra ağzını kilitleyin. Üzerine tarih yazın. İşte hazır. Diyelim ki yemeklik tavuk eti hazırlayacaksınız ve dondurmak istiyorsunuz. Bunun için önce hangi yemeği yapacağınıza göre tavuk etini parçalara ayırın. Yemeklik doğradığınız tavuk etlerini yine aynı şekilde sadece kullanacağınız kadarını, yani porsiyonu kadarını bir buzdolabı poşeti içerisinde muhafaza edebilirsiniz. Tavuk etlerinin poşetini öncelikle şöyle güzelce düzleştiriyorum ki hem olabildiği kadar az yer kaplasın hem de çözünürken çok daha rahat çözülsün. Havasını çıkartıyorum, ağzını kilitliyorum. Bu arada önemli bir nokta, her tür eti, yani kırmızı et, tavuk eti, balık eti dondurucudan çıkardıktan sonra buzdolabına çözdürün. Böylesi en sağlıklı olacaktır. Evet, şimdi derin dondurucuya gitmeye hazırız.